Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Barla Lahikası sayfa 10. 28. Mektub'dan 7. Risale olan 7. Mesele. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zâlike felyefrahu huve hayrun mimma yecme'un. Şu mesele 7 işarettir. Evvelâ tahdis-i nimet suretinde birkaç sırr-ı inayeti izhar eden 7 sebebi beyan ederiz. Birinci sebep. Eski Harb-i Umumî'den evvel ve evailinde bir vakıa sadıkada rüyada görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim: "Ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O Rahim'dir ve Hakim'dir." Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki: "İcazı Kur'an'ı beyan et." Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendine müdafaa edecek. Ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nevini şu zamanda izharına haddimin pek fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım. Madem icaz Kur'an'ı bir derece beyan sözlerle oldu, Risale-i Nur külliyatı ile oldu. Elbette o icazın hesabına geçen ve onun reşahatı ve berekatı olan, bereket nevinden olan hizmetimizdeki inayeti izhar etmek, icaza yardımdır ve izhar etmek gerektir. İkinci sebep, madem Kur'an Hakim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır. Her bir adapta rehberimizdir. O kendi kendini methediyor, övüyor. Biz de onun dersine ittibaen onun tefsirini methedeceğiz. Yani Risale-i Nur'u. Hem madem yazılan sözler onun bir nevi tefsiridir ve o risalelerdeki hakaik, gerçekler Kur'an'ın malıdır ve hakikatlarıdır. Ve madem Kur'an Hakim ekser surelerde hususan Elif, Lam, Ra'larda, Hamim'lerde kendi kendini kemal haşmetle gösteriyor. Kemalatını söylüyor. Layık olduğu methi kendi kendine ediyor. Elbette sözlerde inikas etmiş. Kur'an Hakim'in lemat-ı icaziyesinden ve o hizmetin makbuliyetine alamet olan inayet-i Rabbaniye'nin izharına mükellefiz.
Çünkü üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Çünkü o üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Üçüncü sebep, sözler hakkında tevazu suretine demiyorum. Belki bir hakikati beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakaik ve kemalet benim değil, Kur'an'ındır ve Kur'an'dan tereşşüh etmiştir. Hatta 10. söz, yüzer ayet-i Kur'aniye'den süzülmüş bazı katarattır, damlalardır. Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim, gideceğim elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı. Ve madem ehli dalalet ve tuğyan imansızlar işlerinden gelmeyen bir eseri eser sahibini çürütmek de eseri çürütmek adetleridir. Elbette semai Kur'an'ın yıldızlarıyla bağlayan risaleler. Benim gibi çok itirazata ve tenkidata medar olabilen ve sukut edebilen küçük bir dilek ile bağlanmamalı. Hem madem örf-ü nasta bir eserdeki mezaya o eserin mastar ve menbaı zannettikleri müellifinin etvarında aranıyor. Ve bu örfe göre o hakaiki aliyeyi ve o cevahiri galiyeyi kendim gibi bir müflise ve onların binde birini kendinde gösteremeyen şahsiyetime mal etmek, hakikate karşı büyük bir haksızlık olduğu için risaleler kendi malım değil, Kur'an'ın malı olarak Kur'an'ın reşahatı meziyetine mazhar olduklarını izhar etmeye mecburum. Evet, lezzetli üzüm salkımlarının hasiyetleri kuru çubuğunda aranılmaz. İşte ben de öyle bir kuru çubuk hükmündeyim. Dördüncü sebep. Bazen tevazu küfran-ı nimeti istizam ediyor. Belki küfran-ı nimet olur. Bazen de tahdis-i nimet iftihar olur. İkisi de zarardır. Bunun çare yeganesi ki ne küfran-ı nimet çıksın ne de iftihar olsun. Meziyet ve kemalatları ikrar edip fakat temellük etmeyerek münim hakikinin eseri inamı olarak göstermektir. Mesela nasıl ki murassa ve müzeyyen bir elbiseyi fahireyi biri sana giydirse ve onunla çok güzelleşsen, halk sana dese maşallah çok güzelsin, çok güzelleştin. Eğer sen tevazükârena desen haşa ben neyim hiç. Bu nedir, nerede güzellik? O vakit küfran-ı nimet olur. Ve huldeyi sana giydiren mahir sanatkara, hünerli sanatkara karşı hürmetsizlik olur. Eğer müftehirane övgüyle desen, ben evet ben çok güzelim, benim gibi güzel nerede var? Benim gibi birini gösteriniz. O vakit mağrurane bir fakirdir, gururdur. İşte fakirden, küfrandan kurtulmak için demeli ki, evet ben güzelleştim fakat güzellik libasındır ve dolayısıyla libası bana giydirenindir, benim değildir.
Evet, bu libası bize ihsan eden Cenab-ı Hakk'ındır güzellik. İşte bunun gibi ben de sesim yetişse bütün küre arza bağırarak derim ki sözler güzeldirler, hakikattırlar fakat benim değildirler. Kur'an-ı Kerim'in hakaikinden telem etmiş şualardır. Kur'an'ın güzelliğinin ışıklarıdır. Ve ma medehtu Muhammeden bima galati. Velakin medehtu megaleti bi Muhammed'e. Düsturuyla derim ki ve ma medehtul Kur'an'ı bi kelimati velakin medehtu kelimati bil Kur'an. Evet. Yani Kur'an'ın hakaiki icazını ben güzelleştiremedim, güzel gösteremedim. Belki Kur'an'ın güzel hakikatları benim tahribatlarımı da güzelleştirdi, ulvileştirdi. Madem böyledir, hakaiki Kur'an'ın güzelliği namına sözler namındaki aynelerin güzellikleri ve o aynedarlığa terettüp eden inayet ilahi izhar etmek makbul bir tahdisi nimettir. Ben sözlerimle Hz. Muhammed Aleyhisselam övmüş ve güzel göstermiş olmadım. Bilakis Hz. Muhammed'den Aleyhisselam bahsetmekle sözlerimi övmüş ve güzelleştirmiş oldum. Evet. Hasan bin Sabit radıyallahu anh bir sözdür. İmam Rabbani'nin dahi imzası var. Beşinci sebep, çok zaman evvel bir ehli velayetten işittim ki o zat eski velilerin gaybi işaretlerinden istihraç etmiş ve kanaate gelmiş ki şark tarafından bir nur zuhur edecek, meydana gelecek. Bidalar zulümatını dağıtacak. Ben böyle bir nurun zuhuruna çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir ve anladık ki bu hizmetimizde o nurani zatlara zemin ihzar ediyoruz. Madem kendimize ait değil, elbette sözler namındaki nurlara ait olan inayet ilahiyeyi beyan etmekte medarı fahr ve gurur olamaz. Belki medarı hamd ve şükür ve tahdisi nimet olur. Nimete teşekkür etmek olur. Risale-i Nur'da Nur ve Kur'an'ı ve Kur'an'ın tefsirini bize ihsan eden Rabbimize nihayetsiz şükürler olsun. Altıncı sebep, sözlerin telifi vasıtasıyla Kur'an'a hizmetimize bir mükafatı acile ve bir vasıtayı teşvik olan inayet-i Rabbaniye bir muvaffakiyettir, başarıdır. Muvaffakiyet ise izhar edilir. Muvaffakiyetten geçse olsa olsa bir ikram ilahi olur. İkram ilahi ise izhar ve şükrü manevidir. Ondan daha geçse olsa olsa hiç ihtiyarımız karışmadan bir keramet-i Kur'an'ı olur. Biz mazhar olmuşuz. Bu nevi ihtiyarsız ve habersiz gelen bir kerametin izharı zararsızdır. Eğer adi keramatın fevkine çıksa o vakit olsa olsa Kur'an'ın icaz manisinden şuleleri olur. İcaz manisinin şuleleri olur. Madem icaz izhar edilir mucize, elbette icaza yardım edenin dahi izharı icaz hesabına geçer. Hiç medarı fakir ve gurur olamaz. Belki medarı hamdü şükrandır. Evet, şükür niyetiyle izhar edilir. Yedinci sebep, nevi insanın %80'ini ehli tahkik değildir ki, nevi insanın, beşerin, insanlığın %80'i ehli tahkik değildir ki, zeki seviyesi yüksek irdeleyen değildir ki hakikata nüfuz etsin ve hakikati hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete, hüsnü zanna, güzel düşünceye binaen makbul ve mutemed insanlardan işittikleri mesaili, konuları takliden kabul ederler. Hatta kuvvetli bir hakikatı zayıf bir adamın elinde zayıf görür ve kıymetsiz bir meseleyi kıymetdar bir adamın elinde görse kıymetdar telakki eder. İşte ona binaen benim gibi zayıf ve kıymetsiz bir biçarenin elindeki hakaiki imani ve Kur'an'ın kıymetini ekser nasın insanların noktayı nazarında düşürmemek için bir mecburiye ilan ediyorum ki ihtiyarımız ve haberimiz olmadan birisi bizi istihdam ediyor. Biz bilmeyerek bizi mühim işlerde çalıştırıyor. Delilimiz de şudur ki şuurumuz ve ihtiyarımızdan hariç bir kısım inayete ve teshilata mazhar oluyoruz. Öyleyse o inayetleri bağırarak ilan etmeye mecburuz. İşte geçmiş yedi esbaba sebebi binaen külli birkaç inayet Rabbani'ye işaret edeceğiz. Birinci işaret. 28. mektubun 8. meselesinin birinci nüktesinde beyan edilmiştir ki tevafukattır. Denk gelmesidir tevafukat. Ez cümle Mucizat Ahmediye Aleyhisselam mektubatında 3. işaretinden ta 18. işaretine kadar 60 sayfa habersiz bilmeyerek bir müstensihin nüshasında, tasih eden yazanın nüshasında 2 sayfa müstesna olmak üzere mütebaki bütün sayfalarda kemali muvazenetle 200'den ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselam kelimeleri birbirine bakıyorlar.
Kim insaf ile o iki sayfaya dikkat etse tesadüf olmadığını tasdik edecek. Halbuki tesadüf olsa olsa bir sayfada kesretli emsal kelimeleri bulunsa yarı yarıya tevafuk olur. Ancak bir iki sayfada tamamen tevafuk edebilir. O halde böyle umum sayfelerde Resul-i Ekrem Aleyhisselam kelimesi iki olsun, üç olsun, dört olsun veya daha ziyade olsun kemali mizan ile birbirinin yüzüne baksa elbette tesadüf olması mümkün değildir. Hem 8 ayrı ayrı müstensihin bozamadığı bir tevafukun kuvvetli bir işareti gaybi içinde olduğunu gösterir. Nasıl ki ehli belagatın kitaplarında belagatın derecatı bulunduğu halde Kur'an hakimdeki belagat dereceyi icaza çıkmış, mucizeliğe çıkmış, kimsenin haddi değil ki ona yetişsin. Öyle de Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselam bir aynesi olan 19. mektup ve Mucizat-ı Kur'an'ın bir tercümanı olan 25. söz ve Kur'an'ın bir nevi tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında tevafukat umum kitapların fevkinde bir dereceyi garabet gösteriyor. Ve ondan anlaşılıyor ki Mucizat-ı Kur'an'ı ve Mucizat-ı Ahmediye'nin bir nevi kerametidir ki o aynelerde tecelli ve temessül ediyor. İkinci işaret. Hizmet-i Kur'an'ı ait inayet-i Rabbani'nin ikincisi şudur ki Cenab-ı Hak benim gibi kalemsiz yarım emmi, diğer gurbette kimsesiz ihtilattan men edilmiş, bir tarzda kuvvetli, ciddi, samimi, gayyur, fedakar ve kalemleri birer elmas kılınç olan kardeşleri buna muavin, yardımcı ihsan etti. Zayıf ve aciz omuzuma çok ağır gelen vazife-i Kur'an'ı o kuvvet omuzlara bindirdi. Kemali kereminden yükümü hafifleştirdi. O mübarek cemaat ise Hulusi'nin tabiriyle tesis telgrafın ahizeler hükmünde ve Sabri'nin tabiriyle nur fabrikasının elektriklerini yetiştiren makineler hükmünde ayrı ayrı meziyetleri ve kıymetdar muhtelif hasiyetleriyle beraber yine Sabri'nin tabiriyle bir tevafukat-ı gaybiyenin evinden olarak şevk ve sa'yı gayret ve ciddiyette birbirine benzer bir surette esrar Kur'an'ı, Kur'an'ın sırlarını ve envar imanı, imanın nurlarını etrafa neşretmeleri ve her yerde her yere eriştirmeleri ve şu zamanda yani hurufat değişmiş, matbaa yok, herkes envar imaniye muhtaç olduğu bir zamanda ve fütur verecek ve şevki kıracak çok esbab varken bunların fütursuz şevkleri kırılmadan Usançlık göstermeden, kemal-i şevk ve gayretle bu hizmetleri doğrudan doğruya bir kerameti Kur'aniye ve zahir bir inayeti ilahiyedir. Evet, velayetin kerameti olduğu gibi niyeti halisenin dahi kerameti vardır. Halis niyetin. Samimiyetin dahi kerameti vardır. Bahusus lillah için olan bir uhuvvet kardeşlik, Allah için olan kardeşlik, dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi, samimi, tesanüdün çok, dayanışmanın çok kerametleri olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahsı manevisi bir veli kamil hükmüne, mükemmel bir veli hükmüne geçebilir. İnayeta mazhar olur. İşte ey kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım, bir kalayı fetheden bir velinin çavuşuna bütün şerefe, bütün ganimeti vermek nasıl zulümdür, bir hatadır. Öyle de şahs manevizinin kuvvetiyle ve kalemleriniz ile hasıl olan fütühattaki inayeti benim gibi bir biçareye veremezsiniz. Elbette böyle mübarek bir cemaate tevafukatı gaybiyeden daha ziyade kuvvetli bir işaret-i gaybiye var ve ben görüyorum fakat herkese ve umma gösteremiyorum. Nişah Risale-i Nur Dairesi'nin genişlemesi gibi. Üçüncü işaret, Risale-i Nur eczaları bütün mühim hakaik-i imaniye ve Kur'an'ı hatta en muannide karşı dahi parlak bir surette ispatı çok kuvvetli bir işareti gaybiye ve bir inayeti ilahiyedir. Çünkü hakaik-i imaniye ve Kur'an içinde öyleler var ki en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina fehminde aczini itiraf etmiş. Akıl buna yol bulamaz demiş. 10. Söz Risalesi o zatın dehasıyla yetişemediği hakaiki avamlara, zekası çok yüksek olmayanlara da, çocuklara da bildiriyor 10. söz. Hem mesela sırrı kader ve cüz-i ihtiyarının halli için kocası adı Taftazani gibi bir allame 40-50 sayfada meşhur mukaddematı İsna Aşer namıyla Telvih Nam kitabında ancak hallettiği ve ancak havassa yüksek zekalı insanlara bildirdiği aynı mesaili kadere dair olan 26. sözde 2. mebhasın 2 sayfasında tamamıyla hem herkese bildirecek bir tarzda beyanı eseri inayet olmazsa nedir? Hem bütün ukul akıl sahiplerini hayrette bırakan ve hiçbir felsefenin eliyle keşfedilemeyen ve sırrı hilkat-ı alem ve tılsım-ı kainat denilen ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın icazıyla keşfedilen o tılsımı müşkül küşa ve muammayı hayretnuma 24. mektup ve 29. sözün ahirindeki remizli nüktede ve 30. sözün tahabbülat-ı zerratın zerrelerin halden hale geçmesinin tahabbülat-ı zerratın 6 adeti hikmetinde keşfedilmiştir. Kainattaki faaliyeti hayret nümanın tılsımını ve hilkat-ı kainatın ve akıbetinin muammasını ve tahavvülat-ı zerrattaki harekatın sırrı hikmetini keşfe beyan etmişlerdir, meydandadır, bakılabilir.
Hem sırr-ı ehadiyet ile şeriksiz vahdet-i rububiyeti, hem nihayetsiz kurbiyet-i ilahiye ile nihayetsiz ubudiyetimiz olan hayretengiz hakikatları, kemal-i vuzuh ile 16. söz ve 32. söz beyan ettikleri gibi, kudret-i ilahiye nispeten zerrat ve seyyarat müsavi olduğunu ve haşr-ı azamda umum ziruhun ihyası bir nefsin ihyası kadar o kudrete kolay olduğunu ve şirkin hilkatı kainatta müdahalesi imtina derecesinde akıldan uzak olduğunu kemal-i vuzuh ile gösteren 20. mektuptaki ve huve alâ kulli şeyin kadir kelimesi beyanında ve üç temsili havi olan zeyli şu azim sırrı vahdeti keşfetmiştir. Hem hakaki imaniye ve Kur'aniye'de öyle bir genişlik var ki en büyük zekâ-i beşeri ihata edemediği halde benim gibi zihni müşevveş vaziyet perişan, müracaat edecek kitap yokken sıkıntılı ve suratlı yazan bir adamda o hakaikin ekseriyeti mutlakası dekaikiyle zuhuru doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in icaz manesinin eseri ve inayet Rabbani bir cilvesi ve kuvvetli bir işareti gaybiyedir. Dördüncü işaret, 50-60 risaleler şimdi 130 oldu. 130'dur. Böyle bir tarzda ihsan edilmiş ki, öyle bir tarzda ihsan edilmiş ki, değil benim gibi az düşünen ve zuhurata tebayet eden ve tetkike vakit bulamayan bir insanın belki büyük zekalardan mürekkep bir ehli tetkikin sahi gayretiyle yapılmayan bir tarzda telifleri doğrudan doğruya bir eser inayet olduklarını gösteriyor. Çünkü bütün bu risalelerde bütün derin hakaik temsilat vasıtasıyla en ami ve ümmi olanlara da kadar ders veriliyor. Halbuki bu hakaikin çoğunu bilip büyük alimler tefhim edilmez deyip değil ama belki havası da bildiremiyorlar. İşte en uzak hakikatleri en yakın bir tarzda en ami bir adama ders verecek derecede benim gibi Türkçe sağ sözlerin munak çoğu anlaşılmaz ve zahir hakikatleri daim müşkülleştiriyor diye eskiden beri iştihar bulmuş ve eski eserleri o sui iştiharı tasdik etmiş bir şahsın elinde bu harika tahsilat ve suret beyan elbette bila şüphe şüphesiz bir eser inayettir ve onun hüneri olamaz ve Kur'an-ı Kerim'in icaz manesinin bir cilvesidir ve temsilat Kur'an'ın bir temessülüdür ve inikasıdır. Beşinci işaret, Risale-i umumiyette pek çok intişar ettiği halde En büyük alimden tut ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut da en muannit dinsiz bir feylesufa kadar olan tabakat-ı nas ve tayfeler o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her tayfe derecesine göre istifade etmesi doğrudan doğruya bir eseri inayet Rabbaniye ve bir keramet Kur'an'ı olduğu gibi çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler fevkalade bir surette hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eser inayet ve bir ikram-ı Rabbani'dir. Evet, ekser kardeşlerim ve yanımdaki mum arkadaşlarım ve müstensihler bildiriyorlar ki yazanlar, 19. mektubun baş 5 parçası birkaç gün zarfında her gün 2-3 saatte ve mecmu 12 saatte hiçbir kitaba müracaat edilmeden yazılması, hatta en mühim bir parça ve o parçada Lafz-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselam kelimesinde zahir bir hatem-i nübüvveti gösteren 4. cüz 3-4 saatte dağda yağmur altında ezber yazılmış ve 30. söz gibi mühim ve dakik bir risale 6 saat içinde bir bağda yazılmış ve 28. söz Süleyman'ın bahçesinde bir nihayet 2 saat içinde yazılması gibi ekser risaleler böyle olması ve eskiden beri sıkıntılı ve münkabız olduğum zaman en zahir hakikatleri dahi beyan edemediğimi, belki bilemediğimi yakın dostlarım biliyorlar. Hususan o sıkıntıya hastalık da ilave edilirse daha ziyade beni dersten, teliften men etmekle beraber en mühim sözler ve risaleler en sıkıntılı ve hastalıklı zamanında en süratli bir tarzda yazılması doğrudan doğruya bir inayet ilahiye, yani Allah'ın yardımı ve bir ikram Rabbani ve bir keramet Kur'an'ı olmazsa nedir? Hem hangi kitap olursa olsun böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmişse âlâ külli hal bir kısım mesaili bir kısım insanlara zarar verir ve zarar verdikleri için her mesele herkese neşredilmemiş. Halbuki şu risaleler şimdiye kadar hiç kimsede çoklardan sorduğum halde suyu tesir ve aksül amel ve tahdiş-i ezhan gibi bir zarar vermedikleri doğrudan doğruya bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i Rabbani olduğu bize muhakkaktır. Altıncı işaret. Şimdi bence katiyet peyda etmiştir ki ekser hayatım ihtiyar ve iktidarımın şuur ve tedbirimin haricinde öyle bir tarzda geçmiş ve öyle garip bir surette ona cereyan verilmiş. Ta Kur'an-ı Hakim'e hizmet edecek olan bu nevi risaleleri netice versin. Adeta bütün hayat-ı ilmiyem mukaddemat-ı risale hükmüne geçmiş ve sözler ile icazı Kur'an'ın izharı onun neticesi olacak bir surette olmuştur. Hatta şu 7 sene nefyimde ve gurbetimde tutuklanmamda ve gurbetimde ve sebepsiz ve arzumun hilafında Tecerrüdüm ve meşrebime muhalif yalnız bir köyde imrar hayatı etmekteyim ve eskiden beri ülfet ettiğim hayat-ı içtimaiyenin, sosyal hayatın çok rabıtalarından, bağlarından ve kaidelerinden nefret edip terk etmekteyim. Doğrudan doğruya bu hizmet-i Kur'aniyeyi halis, safi bir surette yaptırmak için bu vaziyet verildiğine şüphem kalmamıştır. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazyikat perdesi altında bir dest inayet tarafından merhametkârane Kur'an'ın esrarına, sırlarına hasrı fikir ettirmek ve nazarı dağıtmamak için yapılmıştır kanaatindeyim. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sahih kitapların mütalasına bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medar teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren anladım ki doğrudan doğruya ayet Kur'an'ın üstadı olmak, üstad mutlak olmaları içindir. Kur'an ayetlerinin hakiki üstad olmaları içindir. Hem bazen eserler, risaleler ekseriyeti mutlakası hariçten hiçbir sebep gelmeyerek ruhumdan tevellüd eden bir hacete binaen, ihtiyaca binaen ani ve defi olarak ihsan edilmiş. Sonra bazı dostlarıma gösterdiğim vakit demişler, şu zamanın yaralarına devadır. İntihar ettikten sonra. Ekser kardeşlerimden anladım ki tam şu zamandaki ihtiyaca muvafık ve derde layık bir ilaç hükmünde geçiyor. İşte ihtiyar ve şuurumun dairesi haline mezkur haletler ve sergüzeşti hayatım ve ulumların envalarındaki hilaf-ı adet ihtiyarsız tetebbuatım böyle bir netice-i kutsiyeye müncer olmak için kuvvetli bir inayet ilahiye ve bir ikram Rabbani olduğunu ben de şüphe bırakmamıştır. Yedinci işaret, bu hizmetimiz zamanında 5-6 sene zarfında bila mübalağa abartısız 100 eser ikram ilahi ve inayet Rabbaniye ve keramet-i Kur'aniye'yi gözümüzle gördük. Bir kısmını 16. mektupta işaret ettik. Bir kısmını 26. mektubun 4. mebhasının mesaili müteferrikasında, bir kısmını 28. mektubun 3. meselesinde beyan ettik. Benim yakın arkadaşlarım bunu biliyorlar. Daim arkadaşlarım Süleyman Efendi çoklarını biliyor. Hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve teshihatında ve yerlerine yerleştirmekte ve tespit ve tebyizinde fevkal memul keramet yerine bir teshilata mazhar oluyoruz. Keramet-i Kur'an'ı olduğuna şüphemiz kalmıyor. Bunun misalleri yüzlerdir.
Hem maişet hususunda, geçim hususunda o kadar şefkatle besleniyoruz ki, en küçük bir arzuyu kalbimizi bizi istihdam eden sahib-i inayet tatmin etmek için fevkal memul bir surette ihsan ediyor ve hakeza. İşte bu hal gayet kuvvetli bir işareti gaybiyedir ki bizi istihdam olunuyoruz. Hem rıza dairesinde hem inayet altına bize hizmet Kur'an'a yaptırılıyor. Yani Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Elhamdülillah hâzâ min fadli Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salatan tekun leke rıdâen ve lihak edâen ve ala alihi sahbihi ve selim teslimen kesiran. Amin, amin, amin. Allah rızası için El Fatiha. Evet, sayfa 19'da kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.